Bakın arkadaşlar, sadece merdane ile oklava kullanmadan harika bir baklava hazırladık. Umarım videomu izleyip beğenirsiniz. Bana destek olmak için yorum bırakmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Ee, şöyle malzemelerimizi hemen sayayım ben. Şerbeti için iki su bardağı toz şekerimiz var. iki buçuk su bardağı suyuna ihtiyacımız var. Ve hamuru için de şöyle arasına serpmek için cevizimiz var. Bir adet yumurtamız var. Bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Ve bir yemek kaşığı kadar da limon suyumuz var. Hemen işe şerbetini yapmakla başlayalım. Şerbetimizi ocağa alalım. Şöyle bir on dakika kadar pişirelim arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk olacak. Ardından hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet, hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim arkadaşlar. Yumurtamızı üzerine limon suyunu, sirkemizi, sıvı yağ ve yoğurdumuzu ekleyelim. Oklava kullanmadan sadece merdane ile çok güzel bir baklava tadında tatlı yapacağız. Kabartma tozumuz da var bir adet. Onu da ekleyelim. Şöyle bir karıştırıp unumuzu yavaş yavaş ilave edelim.
Bakayım.
Hamurumuza ortalama üç su bardağı un ve bir yemek kaşığı un ekledim arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzu yoğurduk ve şöyle üzerini bir streçleyeceğim. Ve yarım saat kadar hamurumu dinlendireceğim arkadaşlar. Dinlenen hamur daha güzel açılacaktır.
Teyze ben aşağı gidiyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Ve şöyle bolca nişasta serpelim tezgahımıza. Ve şöyle merdane yardımıyla bol nişastalayıp hamurumuzu tepsi büyüklüğünde açalım arkadaşlar. Bakın, hamurunuz ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılacaktır. Hatta beklemek istemiyorsanız akşamdan bile bu hamuru yoğurup bekletebilirsiniz.
Bakın hem kolay hem lezzetli. Çok sevdiğimiz bir tatlıdır. Benim çocuklarım çok seviyor. Teker teker yufka açmanıza da gerek yok arkadaşlar. Kat kat oluyor baklava gibi. Bakın bu şekilde açtım ve yine nişastamı sürüyorum. Ve bu şekilde katlayıp nişastalayacağım. Aynı şekilde ardından zarf şeklini alsın. Hamurum o kadar güzel ki yumuşacık. Bu şekilde arkadaşlar katlayalım. Ve şöyle elimizle hafif bastıralım. Şöyle üzerine tekrar streçimizi çekelim. Şöyle bir on on beş dakika kadar hamurumuz şöyle beklesin. Hamurum dinlenirken arkadaşlar benim şöyle bir yüz gram kadar margarinim var. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben yağımı eriteceğim. İçine de yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim erittikten sonra. Evet, hamurum dinlendi arkadaşlar. Bakın ben şöyle tezgahımı, hamurumun altını iyice nişastaladım. Hemen şöyle nazikçe merdanemle bastırmadan açabildiğim kadar açacağım. Burada hızlı davranmayalım arkadaşlar. Hamurumuz yırtılmasın. Araları kat kat nişastalı olduğu için yırtılması çabuk. Yavaş yavaş dediğim gibi bastırarak açabildiğimiz kadar açalım. Bu kadar açtıktan sonra arkadaşlar şimdi nazikçe hamurumuzu çevireceğiz. Diğer tarafını da aynı şekilde merdanemizle açalım. Bu şekilde katlayarak rahatlıkla yapabilirsiniz.
Bu şekilde hamurumuzu açtık arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok fazla inceltmenize de gerek yok. Kendiliğinden açılıyor zaten. Benim hamurum gayet düzgün oldu ama şöyle kenarlarından şu fazlalığı almak istiyorum. Daha düz olması için. Ve şöyle ortalayacağım. Üzerine hafif bastıralım. Ve şöyle arkadaşlar cevizimizi her yerine gelecek şekilde dökelim. Şimdi iki parmak kalınlığında bu şekilde arkadaşlar katlayalım. İki taraftan da aynı şekilde. Şu şekilde iki parmak kalınlığı yeterli. Ve tam ortadan bıçağımızla bölelim arkadaşlar. Ayıralım. Bu şekilde bastıralım. Ve arkadaşlar şöyle bir çay bardağımızla önce şöyle bir ucundan biraz alalım ve ardından şöyle ay şekli verelim. Dilimleyelim arkadaşlar bütün baklavamızı, hamurumuzu bu şekilde. Fırınımız şu anda yüz yetmiş derecede ısınıyor arkadaşlar. Çok yüksek derecede pişirmeyelim. Ve hemen arkadaşlar böyle küçük bir tepsimize dizelim.
Bu şekilde arkadaşlar hemen üzerine yağımızdan gezdirip fırınımıza gönderelim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Ve şöyle her yerine gelecek şekilde yağımızdan gezdirelim tatlımızın üzerine. Dediğim gibi düşük ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle iki yüz derece falan değil. Yavaş yavaş katlı olduğu için iyice pişmesi, hamur kalmaması için bu şekilde arkadaşlar fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, baklavamız çıktı. Sıcak sıcak hemen üzerine soğuk şerbetimizi gezdirelim. Yarım saat dinlendikten sonra arkadaşlar şerbetini çekecektir tatlımız. Ben iftar için hazırladım. İftara tatlımız hazır inşallah. Gördüğünüz gibi oklava kullanmadan sadece merdane ile harika bir baklava yaptık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.